Ender verirsen ver, vermesen de canın sağ olsun. İki tane çıktı zaten da. Oo, oo işte bu sonunda ya. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugünkü videomuzda ücretsiz ray kazanabileceğiniz yeni linkler benim elime geçti. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki iki gün önce bir short videosu paylaşmıştım ve herkesin kullanabileceği ücretsiz ray linki vardı. Bu seferki videomuzda bu şekilde değil arkadaşlar. Toplamda beş kişiye yirmi tane ray linki vereceğim. Peki bu nasıl olacak? Sizlere başlangıçta bunu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki iki gün önceki short videosunda arkadaşlar direkt herkesin alabileceği linki size vermiştim. Eğer onu kullanmadıysanız linki yorumlara sabitleyeceğim. Tıklayıp kullanabilirsiniz. Ben kendi hesabımda kullandığım için zaten bu şekilde bir hata alıyorum. Eğer hala o linki kullanmadıysanız da dediğim gibi yorumların en üst kısmında link olacak. Supercell içerik üreticilerine farklı farklı linkler veriyor arkadaşlar. Bu linki ben de size sundum ve toplamda on bin kişi bu linki kullandı. on bin kişi kullandığı için de ekstra beş tane daha yirmi tane ray linki aldım. Hatta bu linkleri de sizlere şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Etkinlik bitmeden tabii ki sizlere bu linkleri dağıtmam lazım. Şu anda bakın beş çarpı yirmi Subway Surfers tren rayı var. Çok basit hedefler koyuyorum arkadaşlar. Bu videoya her seferinde yorumlara sabitleyeceğim. Fakat bunu unutmayın ki her seferinde tek bir kişi alabilecek bu linkleri. Yani herkesin alabildiği linki zaten yoruma sabitledim. Like geldikçe de bu tren rayları linklerini de yine sıra sıra sabitleyeceğim. Birinci linki iki yüz elli, ikinci linki beş yüz like'da, üçüncü linki yedi yüz elli like'da, dördüncü linki de bin like'da sabitleyeceğim. Beşinci linkimizi de arkadaşlar dört yüz yirmi bin aboneye ulaştığım zaman sabitleyeceğim. Zaten şu anda kanalın abone sayısı dört yüz on dokuz bin dokuz yüze çok yakın. Yani bu linklerin hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız videoya bir tane beğeni atıp kanala abone olun. Burada görmüş olduğunuz gibi Profesör Barley linkleri de var arkadaşlar. Sona kalan üç taneyi de Brawl Stars Şampiyonası son şans elemeleri yayınlarında sizlere vereceğim. O yayınlar da diğer ayın on, on bir ve on ikisinde olacak. Hazır burada gözüküyorken onları da söyleyeyim dedim. Şimdi ben tüm hesaplarımın içerisinde arkadaşlar bu yirmi tane rayı aldım. Şu anda seviye bir hesabın içerisindeyim. Hatta bak şurada bir girmek istiyorum. Bakın hediye çeki başarılı alındı diyor. Yani dün almışım. Tabii ki hepsini alınca da hepsinde ödüller geldi. Ben buradan birazcık teyp kutusu da açmak istiyorum videonun içerisinde. Bakalım güzel bir şeyler de çıkartabilecek miyiz? Poco kostümü özellikle. Yani dünkü vasat videodan sonra hani Poco kostümü çıkartamadım. Teyp kutularını aklamak için bugün bir sürü hesabımda açacağım ki böyle çıksın. dokuz yazdı. Baksana direkt geldi arkadaş. dokuzda ne geliyor bu arada? iki tane mi çıkacak ya? sekiz yazmıyor mu? Evet harbiden iki tane çıktı bu arada. Vay arkadaş. Dün o kadar çıkartamadık. Şimdi olana bak. Devam diyorum. Janet da geldi. Harika.
Hocam bu nedir? Seviye bir hesap direkt şov yaptı bu arada. Hocam iki tane kostüm çıkardık. Vay be arkadaş ya. Demek ki teyp kutusu da veriyormuş abi. Yani o hesaba çıkmadı. Poco'yu bir türlü çıkartmayı başaramadım ama beş yazdı. Yine Ender gelebilir. Henüz şansımız bitmiş değil. Merak ediyorum Ender. Ender bu sefer vermedi. Tamam, bu sefer tutturamadık arkadaşlar. Şöyle bir destansı ve aa güzel sprey geldi. Yıllar yıllar önceki fakir hesabının içerisine girdim. Markette bu arada bir dakika bak unuttum. Mina kutusu da var bunlarda. Doğru. Mina kutularını da açmam lazım. yediden bir şey gel. Kostüm geldi. Ulan dedim bir karakter mi gelecek de. Hocam direkt buradan da bir şey çıkardık. Bunları da açalım tabii ki beraber arkadaşlar. Şöyle yine Subway Surfers yoluna topluyorum bakalım. yedi yazdı yine geliyor arkadaş, vay be. Vay be ulan madem bu kadar çok çıkıyordun bana dün Poco kostümünü niye vermedin? iki tane çıktı ya yedi. yedi yazdı değil mi? iki tane çıktı ya. Abi yine Janet çıktı bu arada. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz her şey geliyor şu anda. beş. Yani beşten hala kostüm gelebilir. Şans var, şans yok değil. Bakalım geldi. Vallahi da geldi. Sütüyü de çıkardım. Şu kostümü kaç kere çıkardım artık ben bile hatırlamıyorum. Yani o kadar çok çıktı ki anlatamam. Seviye bir hesaba geri döndüm. Mine kutusunu bunda da açayım abi. Sonra diğer hesabımıza geçeriz. Bu ne? Jeyong. Evet, evet güzel bir ender kostüm de geldi. Şimdi en sevdiğim hesaplardan bir tanesi bu hesabın içerisinde baya bir karakter var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. doksan tane karakterimiz var. Öncelikle o zaman bir Mina kutusunu açarak başlayalım. Bir hemen tek at. Mina'ya tek at. Tek attık hadi. Oha iki tane geliyor lan, bir dakika şehit verdi. Diğeri karakter ver. Renk seçeneği mi karakter mi? Grafiti Mina ne alaka ya? Grafiti Mina'yı beklemiyordum ki. Kostüm gelmiş de yani renk seçeneği de gelmedi. Hani yani direkt Grafiti Mina geldi. Tamam. Bir tane daha tape kutusu gelsin. İlk defa direkt beşte parladığını gördüm. Bir sürü açtım bu kutudan da garip hissettirdi şu anda. Aksesuar. Aksesuar ne alaka ya? Sen nerede? Aa, abi yeter artık grafiti sütü çıkarmak istemiyorum ya. Özellikle abi siz ne çıkardınız arkadaşlar ilk tape kutusuna? Özellikle grafiti sütü mü veriyor yani hani ya da grafiti kostüm vermek zorunda mı ilk kostüm verdiği zaman? Birazcık daha ustalık kastımız hesapların içerisine gireyim dedim. Fang verdi abi hesabın içerisine. Karakter aldık bir anda ilginç bir şekilde. Tamam, günlük hediyeden güzel oldu abi. Yani ustalık hesabı kullanmayacağım ama uf ne güzel teklif lan bu. Tekrar hoş geldin mister P ile oyna. Yok hocam mister P ustası değilim ben. Oynayamam. Minamı alır geçerim buradan. Mina kutusunu daha doğrusu. Yine iki tane verdi. Peki beni fakeleyecek misin kral? Yok. iki tane ender verdi bu sefer direkt. Şaşırtmadı bizi. Tamam. Oo ama efsanevi. Süper ender kostüm verdi. Hadi bakalım. Sihirli Şövalye Barley. Tamam, buradan güzel bir şekilde kostümümüzü aldık. Shelly ustasından sonra Mortis ustası hesabıma girdim arkadaşlar. Bu hesapta da yine var mı ya mister P teklifi acaba? Yok, buna gelmemiş abi. Şöyle bir Mina kutusuyla başlayalım yine. yedi yazdırdık bakalım. Tamam, buna hiçbir şey çıkmadı maalesef. Subway Surfers yolunda hemen bir toplayalım bakalım. Oo sekiz bir şeyler geliyor.
Çarkı ustası Hank geliyor değil mi? Gizemli kostüm mantıklı. sekiz yazınca gizemli geliyor abi. Onun sayısı da sekiz oluyor. Tamam, bunu bu videoda çıkarmamıştık. Tekrardan bunu da çıkardım. Colt ustası hesabına geldim arkadaşlar. Bu sefer de yine aa buna da gelmiş lan mister P. Az önce daha ucuz değil miydi bu ya? Allah Allah, neyse bilemedim. Tekrardan Mina kutusuyla başladım ve Jeyong. Hep aynı ender kostümler, tamam. Yani Mina kutusundan çıkan belli başlı kozmetikler vardı. Onlar çıkıyor yani normal. Tape kutusu ne veriyorsun kardeş? beş yazdı. beşten hiçbir şey vermeyebilir. Ama ver ya sen. Aa vallahi verdi lan. Bir tane kaldı ve Gravity Stu vermedi. Bak Ali verdi işte. Farklı şeyler de veriyor. Yine bastım abi. Yine beş yazdı. beşten bir şey gelir mi acaba? Acaba acaba. <laughs> Reis geldi. Evet tamam tamam. Seni bekliyorduk biz de zaten. Graffiti Stu hoş geldin. Ve geldik Dynamike ustası hesabına. Şimdi Dynamike ustasının hemen Mina kutumuzu yine aç. on yazdı lan. Aa kostüm. Süslü Lola bu? Part aynen aynen. Asi Lola diyecektim. Süslü Lola. Doğru. Doğruyu bildik tamam. Bu ne? Postacı Brock mu? Keyifli Brock geldi. Hmm, yani iyi miydi kötü müydü pek bir şey anlamadım. Sanki çok iyi değil gibiydi kutu. Enteresan bir kutu. Değişik hissettirdi. Burada da yine ilerlemişiz. Bu videoyu sonradan çektiğimiz için yine tren rayları varmış birazcık. Açalım bakalım bir şey. Aha geldi. İnşaatçı Jackie geldi. Kötü. Kötü hocam. Poco'yu bulamıyoruz. Arkadaşlar Poco'yu ilginç bir şekilde çıkartmayı başaramıyorum. Yani çok enteresan. Hadi son kutu beş yazdı yine. Hadi gel bakalım bir tane daha. Oo on yazdı lan. Ne oluyor? Hayda, Mina değil bu. Bu kostümdür. Evet yani Mina'yı on yazaraktan vermez çünkü yani kostüm olduğunu oradan anladım. Tape kutusu gel bakalım. beş yazdı. Ender verdi ya. İyi izle, Ender geliyor. Çok iyi izle. Hop bakın gördünüz mü geldi. on tape kutusu sanırım bu. Aa yedi yazdı. Güzel. iki tane beş yazdı. Bir şey vermedi abi. Bundan da destansı veriyor herhalde. Evet yedi yazdı. Kurnaz Janet'ı yine çıkarttım. Üçüncü kez çıktı bu videoda. Bir Mina kutusu daha geliyor bakalım. sekiz yazdı. Bir şey geliyor. Oo iki şey geliyor. Bir şey gelmiyor. Renk seçeneği geldi. Tamam. Bir tane de şey çıktı. Ender kostüm. Tamam abi. Güzel şey çıkardık. Tape kutusu da bir şeyler versin. Aha verdi lan, altı yazdı. Mutlu ayrılalım diyecekken mutlu ayrılacağız. Borsacı Pem. Evet. altıyı altıyı tam son saniyede çözdüm. Hani dönmeden söyledim mi emin değilim ama son anda anladım yani borsacı Pem olduğunu. Hadi yine bir on sekiz. Oo yine altı. Bir dakika şimdi altı bir daha ne oluyor ya? Destansı kostüm herhalde. Bu sefer destansı olsa gerek. Aa yakışıklı kol. Doğru tamam. Mantıklı, bu da vardı. Bunu ilk defa çıkardık abi bu ikisini. Bir kutumuz daha olması lazım. Evet daha vermez yani. İki tane altı yazdı. Ender verirsen ver, vermesen de canın sağ olsun. İki tane çıktı zaten. Daha. Oo, oo işte bu sonunda ya. Kral neredesin? Dünden beri seni arıyoruz ya. Dünden beri seni arıyorum be kardeşim. Bir türlü çıkmıyorsun ya. İnanılmazsın ya. Sonunda çıktı. Oh be rahatladım abi. elli tane hesap gezdim yani. Sonunda çıktı şu ya. Bir tane daha Poco'muz yok mu? Yok, şaka yapıyorum. Şaka. Tamamıyla şakaydı. Ve altı yazdı. Güzel. O zaman borsacı Pem ve yakışıklı Colt mu yani? İkisinden birisi mi illaki? Borsacı Pem geldi. Evet buradan bunu çıkarttık. Ama gizemli Star hediyesi aksesuar çıktı. Güzel abi. İyidir. Bir tape kutusu alabilir miyim?
Ver bakalım. altı yazdı. Yine geliyor. Evet. Ozan arkadaş yakışıklı Colt yani. Değil mi? Yakışıklı Colt. Aa evet. Yine aynı ikili geldi. Enteresan hocam. Ve artık son hesabımın içerisindeyim. Evet. Bir sürü şey aldım arkadaşlar. Biliyorum. Yani bir türlü bitmedi. Ben de farkında. Oğlum ne teklifler gelmiş lan buraya. Bunlar ne böyle ya? Oha bir sürü teklif var da ben Mina kutusunu açıp kaçacaktım sadece. Şunu bana bir ver. Bir yedi yaz hocam. Harikasın. Bir şey çıkmadı. Oradan çıkmazsa tape kutusundan alırız biz de be kardeşim. Oo sekiz. Hank, Hank geliyor. Yine oğlum kutuların şeyini ezberledik artık. İnanılmaz. Hank geldi yani. Her türlü geldi. Kaç yazınca ne çıkacağını bilmemiz de biraz saçma oldu. Zaten kutu gidiyor abi oyundan. Hani yani çok da bilmem önemli mi bilmiyorum. İşin garip kısmı normal oyunun içerisinde bütün etkinlik boyunca bir sürü tape kutusu açıp bir kere dahi on sekiz yazdığını görmedim ya. Biz test hesabında denerken tabii ki orada gördüm. Ama normal oyunda görmek daha bir farklı hissettiriyor arkadaşlar. Yani normal oyunda on sekizi görsem daha mutlu olurdum. Evet, göremedik maalesef. Bu videoda da yine başaramadık bunu. Ve tekrardan ana hesabımın içerisine döndüm arkadaşlar. Tüm ödülleri topladığım için dediğim gibi iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli ve bin like'da tren rayı linki gelecek. Sadece bir kişi kullanabiliyor hepsini. dört yüz yirmi bin abonede de yine bir tren rayı linki gelmiş olacak arkadaşlar. Böylelikle bu videonun burada sonuna geldim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.